Diktatörlere kulak asmayın. Siz kazandınız, diktatör kaybetti. Siz Firavun düzenine karşı mücadele ettiniz. Yaşam tarzınız sizin özgürlüğünüzdür. Yaşam tarzınızı özgürlük üzerine inşa ettiğiniz için bütün dünya sizi kucaklıyor. Ve biz de kucaklıyoruz. Biz de sizi destekliyoruz. Sizi seviyoruz, sizi sayıyoruz.
Arapça ezan bizim kırmızı çizgimiz mi?
Anlamadım.
Türkçe ezana geri dönsek ama iç ezan ve gamet Arapça okunsun. Ordunun içindeki cuntaları bastırmakla bitiremeyiz. Ama memleketin içinde bulunduğu hali düşündüğümüzde...
Tanrı'dan başka yoktur başka tapacak dedirttiğimizde minarelerden. Biter mi sence cuntacılar?
Onu demek istemedim. Zorda kalırsak?
Ben zorda kaldığımda Allah diyorum Ethem.
Da yalancı bir evliya edasıyla anayasayı çiğneyerek memleketi fethe çıkan din istismarcılarının hüsran ile neticelenen fütühatıdır.
Evet, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Buyurun efendim.
Şimdi Hulki Bey, önce teşekkür ediyorum. Benimle ilgili Aziz Nesin Bey bir ifade kullandı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ben şeriatçıyım diyor. İşte böyle diyenlerin olduğu bir Türkiye'de filan onları yetiştirenler şu bu filan gibi. Tabii bu arada İmam Hatip okullarına saldırılar filan bunlar yapıldı. Şimdi ben bir şeyi merak ediyorum. Aziz Nesin Bey kendisinin aydın olduğunu söylüyor. Tabii aydınlığın tarifiyle karanlığın tarifini de anlamak mümkün değil. Bu nasıl aydınlık ki ben şeriatçıyım diyen bir insana kalkıp bundan rahatsız olduğunu ifade ediyor. Bu Türkiye'de %98'i Müslümanım derler. Bilmiyorum Aziz Nesin Bey buna katılır mı katılmaz mı? Ve Aziz Nesin ben dinsizim demekle maruf birisidir. Az önce de nitekim Allah'a inanmadığını filan da söylemiştir. Biz Aziz Nesin'in Allah'a inanmadığından rahatsız değiliz.
Ben dinsizim demesinden de rahatsız değiliz. Olur veya olmaz, o da bizi o kadar ilgilendirmez. Biz inandığımız doğruları söyleriz, kendisi de inandığı doğruları söyler. Ve biz fikir planında da buna saygı duyarız. Ama biz fikir planında, düşünce planında saygı duyduğumuz bu anlayışa karşı bizim de düşüncelerimize, fikrimize saygı duymalarını isteriz. Şimdi Sayın Nesin, ben dinsizim deme hürriyetine hakkına sahip oluyor da ben Müslümanım, ben şeriatçıyım deme hakkına ben niye sahip olamıyorum? Bu mudur fikir ve düşünce özgürlüğü? Bu mudur aydınlık anlayışları?
Hemen soralım kendisine efendim.
Evet, çünkü anayasaya aykırıdır da onun için. Şeriatçılık anayasaya aykırıdır. Anayasanın ikinci maddesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin laik olduğunu yazar. Ya o anayasayı değiştirirsiniz ki yakında galiba değişecek, şeriat girecek onun yerine, öyle gözüküyor. Ya da o anayasaya uyarsınız.
Ezan. Ama bir de 11 civarında Kur'an okutulmaya başlandı artık ve her gün.
Türban için başa bağlanan, o Kur'an'da adı geçmeyen baş sargısı için beyaz çarşaf giyiyor ve ortaya çıkıyorlar. Bunu utanmazlık.
Yaşam tarzınız sizin özgürlüğünüzdür. Yaşam tarzınızı özgürlük üzerine inşa ettiğiniz için bütün dünya sizi kucaklıyor. Ve biz de kucaklıyoruz. Biz de sizi destekliyoruz. Sizi seviyoruz, sizi sayıyoruz.